Özelliğini göstereceğim. Hemen hızlıca başlayalım. Tomato var. Tomato çok bir şey yok. Apple var. Apple'ın var. Apple'ın yani hızlı toşması var. Yani böyle. Ya ben siliyorum Apple'ı, öyle oluyor. Oluyor. Bir de şey var. Feneri var. Yani fener derken şey ışın veriyor. Bir şuradan çıkıyor. Şu eli şurasından çıkıyor ve böyle yapıyor. Apple'ın bu taraydı. Geçelim diğer tarihlere. Diğer tarihlerde Assassin Meron var ama bu upgrade'siz. Assassin Meron, bu Assassin Meron'un şeyi sadece kılıcı var, bir de yumruğu var. Diğer Assassin Meron'da ama hiçbiri yok. Bu güçlenmemiş hali. Sonra Assassin Pumpkin var. Assassin Pumpkin. Bunun sadece bıçağı var ve bandajı var. Direkt bana bıçağı tutuyor ve adamların içinden geçiyor. Böyle bir özelliği var. Cesur var. Ya ben bunların tablet yapacaktım. Cesur yaptım. Cesur bence yatıştı. Bir de bu sadece böyle yumruk atabiliyor. Bir de Assassin Dragon var. Ben adını Dragon Assassin yaptım. Bir dakika. Şey Shadow Meron'a çok benzeyebilir ama Shadow Meron'a çok benziyor. Ama aynı değiller. Shadow Meron'un çok şeyi var. Bayağı bir şey var. Diğer tarihlerde Gizli Popkin var. Gizli Popkin şeyse bu Drisi Bar Josie'ye şu şeye basıp bekliyor. Direkt nedir ona basıp adamların içinden geçebiliyor. Mesela bakın ben size göstereyim. Hey dostum işte. Bu adam hayır. Böyle bir özelliği var. Sonra geçelim diğer tatile. Diğer tatilde Tomutan Meron var. Bu Meronların tomutanı. Meronları bu icat etti. Yani Meronlar icat etti derken Meronların tomutanı ne derse Meronlar yapıyor. Bunun bir de bir özelliği yok. Sadece tomutan olması var. O taraf. Bir de Large Meron var. Large Meron.
Bunu bilenler bilir, dün yaptım. Bence öyle. Sadece hiçbir şey işlemiyor. Bakın mesela. Mesela bir şey bir tane şey tararım. İşlemiyor. Taramalı işliyor. Yani birçok şey işlemiyor. Yine bu etten geldi ya. Heh. Mesela pompa işliyor diye hatırlıyorum. Taramalı işliyor mu? Ben bunu kendim yaptım bu arada. Silah demiyorum tarihleri. Bu işler. Allah Allah, bu da işler. Ama buna işlemez. Buna da işlemez. Buna işler ama. Nerede? Aa bak işler. Bunun özelliği de böyleydi. Hiçbir şey işlememesi. Sadece bombaların işlemesi. Geçelim diğer tarihlere. Diğer tarihlerde şey var. Large Pumpkin var. Large Pumpkin'de sadece böyle bir videosu var ve esnek kendisi. Bakın. Fark ettiniz mi? Bu taraf. Bir de Melon Titan var. Melon Titan 2 var. O bayağı bir büyük olduğu için şöyle. Melon Titan da böyle. Titanımız var. Bu bayağı büyük. Hatta Lovaşata da bitiyor. Lovaşata. Geçelim Robot Titan. Robot Titan da var. Ama Robot Titan en küçük Titanlardan birisi. Neden diyorsanız dünkü videoda anlattım. Şey, robot metal ya, pompalıdır, şeydir falan. Sadece bomba işte. Titan bayağı bir büyük. Çünkü Melon Titan önceden çok küçük olduğu için ya. Mesela şey Titan Pumpkin'lerle neredeyse hiç aynı boyda değiller. Ama Titan bunlar da bu hale geri girdiler. Titan Pumpkin, Titan Pumpkin ve Titan John. Titan John şu an geliştiriyorum zaten. Taç geliştirme var ama şu an burada yok. Neyse. Titan Melon'dan sonra nerede tamam işte. Robot Titan'da ve bir tane robotumuz var. Sadece bir robot. O da. Ve yeni taretler var. Yeni taretler olan Shadow Melon. Shadow Melon'da şey var. Şey Neydi ya? Yumruğu var. Yumruğu bayağı bir serttir. Bir de tırıcı var. Bir de tüfeği var. Bir de pomparası var. Böyle bir özelliği var. Sadece bu tara. Geçelim diğer taretlere. Diğer taretler de sinirli, sinirli Meron var. Kendisi sadece bir dakika şu yüzünü şey yapayım. <laughs> Kendisi sadece böyle bir özellikle. Çok güçlü ve sinirli bir taretler. Bu taraf. Sinirli Popkin var aynı şekilde. Ve sinirli Titan Meron var. Bunu ikinci bölümde gördünüz. Meron vs Popkin'de. İşte böyle bir şey. Sinirli Titan Meron'sa işte böyle. Bu arada Titan Meron birkaç bölüm görünmeyecek. Çünkü hasarlandı. Titan John geliştiriyor. O yüzden Titan John da görünmeyecek. Sadece Titan Popkin görünecek. Bir taş gün. Daha sonra Titan John'umuz var. Titan John. Titan John da böyle. Cat bir özelliği yok. Sadece bu tara bir özelliği var. O da Titan John Paris'ten Sultan'ın madarı. Haberiniz olsun. Şey Popkin şeyinde güçleniyor. Şey Paris'lenmişti birinci bölüm Titan John. O yüzden Titan John para geliştiriyor derken şeyde geliştiriliyor. Popkinlerin şeyde mekanında geliştiriyor. Bu taraf. Sonra Titan Meron 1 var. Bunun ayağı nedense topluyor. Ben bunu Titan John hasarlandığında kullanacağım. Çünkü ayağı topacak bir bölüm. Titan Pop var. Titan Pop gösterdim zaten. Böyle. Sadece böyle. Upgrade 2 Upgrade Assassin Meron var. Gördüğünüz gibi. Çok Titan Meron'a benziyor ama Titan Meron değil. Yarı Titan kendisi. Ve Val Meron'umuz var. Val Meron. Val Meron herkesin zihni okuyabiliyor o taraf. Zaten diğer bölümde Val Meron bütün özelliklerini söylemiştim. Zombie John var. Ve Zombie Meron var. Zombie Pop var. Zombiler de ikinci bölümde çıktı ama geri gitti ama ha geri gelecek zombi oldu. O yüzden merak etmeyin dostlar. Başka bir şey kaldı mı?
Kalmadı gibi. Gizli Pop gibi söyledim. Ve bu videoda bu taraydı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.